Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Evet, şerbet demiştik. Fenâ fillah, Allah'ta fani olma. Sonra Allah'ta fani olunca bekâ billah olur insan. Bekaya mazhar olur. Ebediyetini Allah'ın izni inayetiyle bir yönüyle garantilemiş olur. İnsan ebed için yaratılmıştır. Ebedden ve ebedî zattan başka hiçbir şeyle de tatmin olmaz. Hazreti Pîr'e ait. Evet, Pîr'den de rahatsız oluyorlar, niye bilmiyorum. Bediüzzaman Hazretlerine ait. İnsan ebed için yaratılmıştır. Ebedden ve ebedî zattan başka hiçbir şeyle de tatmin olmaz. Sana al 1000 sene ömür. Nitekim hadis-i şeriflerde Hz. Musa ile Zat-ı Uluhiyet arasında geçen mükalemede söz konusu oluyor. Azrail aleyhisselam geldiği zaman daha diyor, peygamberler himmetleri âli olduklarından misyonları adına isterler bunu. Ya Rabbi bakıyorum da önümde daha yapılacak çok şey var. Getirdik işte, kubbede taşları çatacaktık filan. Şimdi siz bize dönün diyorsunuz. Evet, zaten size müteveccihtik biz. Yavuz Cennet Mekan'ın Hasan Can'a dediği gibi, Sultanım Allah'a dönüş var. Sen şimdiye kadar bizi kimle sanurdun? Peygamber zaten onlaydı. Efendim, maallah, fena fillah, sonra beka billah esasen. Bekaya mazhariyet. Bu da şerbetlerden bir tanesi oluyor. Evet. Ondan sonra seyir anillah, seyir maallah mülahazası geliyor ki bu son şerbet. Evet, o da Cenab-ı Hakk'ın bilerek bilmeyerek size, sizlere ve inşallah gelecek nesillere de onu yaptırır. Yaşatma duygusuyla yaşama. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta görülünce başın döndüğü, bakışın bulandığı şeyleri gördükten sonra duyduğum, tattığım şeyleri başkalarına da duyurayım, tattırayım diye deyip Abdülkuddüs Hazretleri'nin ifade ettiği gibi öyle zirveleri ihraz buyurdu ki vallahi, billahi, tallahi ben o zirveyi ihraz etseydim geriye dönmezdim.
Fakat o gördüğü şeyleri başkalarına da o şerbeti içirmek için, o şerbet, zirve şerbeti, o şerbeti içirmek için, daha çoklarının elinden tutmak için, sırat-ı müstakim üstü sırat-ı müstakimi göstermek için, hidayet ötesi hidayeti göstermek için, ihdina sırat-ı müstakimde değişik şekilde manalar veriyor. Onu bilenler bilirler yani. Birileri için ihtina şu manaya gelir, birileri için şu manaya gelir, birileri için de şu manaya gelir. Hidayet der hidayet, hidayet der hidayet, hidayet der hidayet.